Ahmet Bey şirketin üst düzey yöneticisi. Ahmet Bey işlerinin kontrolünden çıkmasından mutsuz. Masada bekleyen evraklar, tamamlanmayan ve ertelenen işler, kaçırılan fırsatlar ve yapılmayan işler. Çözüm aradı. Tilda'yı keşfediyor. Tilda, iş akışlarınızı doğruca ve kolayca yönetmek için en uygun çözümdür. Ahmet Bey artık işlerini kolaylıkla yönetiyor. Verdiği görevler zamanında tamamlanıyor. Operasyonel hatalar son buluyor. Şirketin süreçlerini tek bir noktadan izleyebiliyor. Tilda nedir? yüzde yüz web tabanlı çalışan Tilda'da iş süreçlerini en ince detayına kadar aşama aşama planlayabilirsiniz. Aşamalarda tanımladığınız zamanlı onay ve uyarı mekanizmalarıyla süreçlerinizin istenilen akışta ve zamanında gerçekleşmesini sağlarsınız. Her aşamada ve işlemler üzerinde kişilere özel yetkilendirme yaparsınız. Kurumsal iş ortaklarınızı, hatta bireysel müşterilerinizi süreçlerinize dahil edebilirsiniz. Farklı kişileri sürecinize dahil edebilir veya çıkartabilirsiniz. Ahmet Bey süreçlerini Tilda ile yönettiği için artık mutlu, çünkü vakit nakittir diyor. Şirketini büyütüyor, daha çok kazanıyor. Tilda için bizimle iletişime geçin.